Gel benim bir tanemsin. Oh, oh. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Orada iseniz haydi bir like atın. Harmony için bir like istiyorum arkadaşlarım. Harika bir challenge yapacağız. Slime challenge yapacağız. Harmony aşağıda kalman gerekiyor. Ne de olsa bunlar kimyasal malzeme içeriyorlar. Arkadaşlarım evet, kabım şu anda boş ama birazdan dolacak. Harika bir slime yapacağım sizler için. Bitmiş malzemelerden. Ya arkadaşlar. İftardan sonra benim çocuklarla oynamak için bir slime yapalım istedik. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Bakalım yapacak olduğum slime onlar beğenecekler mi? Ama benim tutkallarımın birçoğu zaten bitmiş. Azar azar kalmış. Ee, bende de var üç tane çocuk. Maşallah ellerinizden öperler. O yüzden bu artmış olan slime'lar onlara yetmez mi yeter mi bilmiyorum. Benim bu videoda partnerim Ceylin. Daha doğrusu moderatörüm. Ne dersin Ceylin, ne yapsak acaba? İçlerine böyle bolca bolca su döksek acaba çoğaltır mıyız? Çünkü dört kişiyiz. E bir de Harmony de ellerini sokmak isteyecek. Tamam o zaman biz beş kişiyiz. beş kişilik slime buradan nasıl yapabilirim ki ben? Bakın hepsi bitmiş bitmiş yani. Bitik bitik tutkallar yani bunlar.
Hayır anneciğim, dobişko oyuncak nokta com'da satılan mükemmel ötesi slime setimizi yapmaya ne dersin?
Nasıl yani? Dobişko oyuncak nokta com'da slime seti mi satılıyor? Evet ya, bizim çekilişini yaptığımız slime kitlerinden elimizde kalmamıştı. Arkadaşlarımıza çekilişle göndermiştik. Bugün yenileri geldi ve ben bunlar arasından bir tanesini seçeceğim ve bir slime yapacağım o zaman. Tamam Ceylin'cim. Anca yeter bu bize değil mi? Aile boyu slime yapmak istiyorsak bu kitlerden dobişko oyuncak nokta com'dan alabilirsiniz arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Ben ee, şöyle lacivert simli, renkli Instagram köpüklü. Şu o zaman renk değiştiren boyalarımı da sana iade ediyorum Ceylin. Başka videoda. Aa, Ceylin benim zaten simlerim varmış ama onu da istemiyorum. Ben kitimin içindeki malzemeleri kullanacağım. Bunu da istemiyorum, onu da istemiyorum, şunu da istemiyorum. Evet. Alabilirsin bunları. Bana sadece bu kit yeter. Bu kitin içinde bir şey eksik arkadaşlarım. Bunu size dikkat sorusu olarak soruyorum. Şimdi fark ettim. Bunu da hemen ekleyelim biz. Sitemizde öyle satılsın. Sizlere o şekilde ulaşsın. Acaba nedir, nedir? Ne eksiktir acaba bunun içinde? Instagram köpüklerim, tıraş köpüğüm, hem de kocaman dev boy, hem de yarım litrelik bir tutkal ve iki yüz elli mililitrelik bir e, solüsyon. Bu slime yapma malzemelerinin hepsi sağlıklıdır arkadaşlar ve üzerinde zaten yazıyor. Çocukların sağlığı için güvenlidir, sağlığa zarar vermez diyor. O yüzden güvenle ben şimdi slime yapabilirim. Yönetmenim Ceylin'in milimetrik olarak yerleştirilmiş olduğu slime malzemelerini tamamen yerine aldığına göre ben tasımı tarağımda atıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Evet, biraz önce size sormuş olduğum dikkat sorusunun cevabı işte buydu. Tas ve karıştırma kaşığıydı. Onlar slime kitinde yoksa ben de kullanmam. Madem bugüne kadar arkadaşlarımın eline ulaşanların içinde tas ve karıştırma çubuğu yoksa ben de öyle yaparım. O zaman ilk önce masamın üzerine bolca tıraş köpüğümü döküyorum, sıkıyorum.
Ve onun daha da çok kabardığını, hatta sıkmış olduğum miktarın üç katı beş katı olduğunu gözlemliyorum. Ve tıraş köpüğüyle oynamanın çok zevkli olduğunu biliyorum. Poyraz'la beraber bazen oynuyoruz arkadaşlar. Bu bizi ne yapıyor? İnce motor kaslarımızı geliştiriyor. Hay Allah, keşke bulaştırmasaydım elimi. Hay Allah, bir durun ya, bir durun. Of, köpükler. Bu da işin eğlenceli tarafı. Neyse ki yağlı falan değil, temizliği kolay. Üzerine tutkalımdan döküyorum. Bu kadar tutkal yeter. Hepsini kullanacak değilim. Siz de tasarruflu kullanın arkadaşlar malzemelerinizi. Ve üzerine sıvı jel. Yani benim malzemelerimi slimelaştıracak olan jelden döküyorum. Azar azar döküyorum sıvı jelimi. Birden döküp de katılaşmasın diye azar azar ekleyeceğim. Ve tıraş köpüğü harika bir şekilde karıştırılıyor ve slimelaştığını zaten gözlemliyorsunuz, öyle değil mi arkadaşlarım? Canım arkadaşlarım. Bu videonun kalp rengi unicorn'un renklerinden bir tanesi olsun. Bakalım hangisi olsun? Mor. Hayır. Sarı. Hayır. Yeşil. Ay, hepsiymiş arkadaşlar. O zaman bu videodaki renklerimiz rengarenk olacak. Unicorn renklerinden oluşacak. Unicorn renginde siyah yok. Ona göre siyah yokmuş. Yeşil, mor, kırmızı, sarı. Bütün renkler varmış arkadaşlarım. Rengarenk kalp cümbüşü istiyorum sizden yorumlarda. Beni yorumlarda sakın yalnız bırakmayın canlarım. Hadi bakalım sizler için Gül ablanın hazırlamış olduğu dobişko oyuncak nokta com'dan da satın alabileceğiniz bu slime kitiyle nasıl slime oluyormuş hep birlikte görelim. Hadi bakalım şimdi masanın üzerine dağıttığın, kirlettiğin, pislettiğin gibi temizle. Seni marifetli slime seni. Biliyorum sen ne kadar marifetsin, birazdan göstereceksin değil mi? Hadi hadi ya, naz yapma ya. <gasps> Katılaştın mı sen yoksa? Fazla mı ekledim yoksa? Arkadaşlar bu silijeller o kadar etkili ki birkaç damlası bile slime'ımızı katılaştırmaya yetiyor. Ama neden yapışıyorsun? Evet, bu slime setin içinde başka bir şey daha eksik. Krem, el kremi arkadaşlar. Evet, el kremi de ekleyelim mi? Slime setin içinde başka neler olsun? Hadi bana önerilerde bulunun canlarım. Bir, karıştırma kabı dedik. Karıştırma kaşığı dedik. İki, bakın hep Gül ablanız buluyor. Hadi bakalım bundan sonraki eksikleri de siz bulun. İki, el kremi. Üç ne olsun? Simimiz var. Pul mu olsun? <gasps> Galaxy slime yapmak için pullar çok mantıklı. Evet, yakışır. Başka başka başka. Şampuan mı? E, olabilir. Evet. Fikirlerinizi bekliyorum. Ben slime'ı yaptığıma göre artık eldivenlerimi çıkartabilir miyim Ceylin?
Evet.
Bana izin veriyorsun mu?
Evet.
Aa, aa, Ceylin, İmdat! Elime yapışmasını belki de bu strafor köpüklerde giderebilirim. Açalım, açalım da dökelim.
Ay Ceylin, aklıma ne geldi biliyor musun? Arkadaşlarımızla biz bu yıl sömestr tatilinde iki sefer buluştuk. Arkadaşlarımla Instagram slime'lar yapmıştık. Buluşmalarımıza katılan arkadaşlarım beni şu an izliyorlarsa hadi gelin bu duygusal anı hep birlikte yaşayalım. Sizi çok özledim arkadaşlarım. Hepinizi çok özledim. Şu an bizi izleyen bütün arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Bakın slime'ım da işte bu kadar marifetlidir. Bütün köpükleri aldı, sildi, süpürdü. Ortalığı temizledi. Ben bu slime yapımında sim kullanmayacağım. Onu kalan malzemelerimi değerlendirirken kullanacağım. Daha çok slime yapabilirim çünkü tutkalımın sadece beşte birini kullandım. Yani tam dört sefer daha slime yapabilirim. Tıraş köpüğümden zaten sanırım şu kadarcık falan kullanmışımdır. Yani onda birini kullanmışımdır. Bu köpük bana tam dokuz slime daha yapar. Yaşasın, yaşasın. Yani alırken aslında bir tane de yedekli mi alsaydık Ceylin? Yani bir set alalım, bir tane de yanında yedek alalım. Ne dersin?
Ya da arkadaşlarımız içinde neyden ne kadar olacağını seçebilsin.
Evet, o da olabilir.
üç tutkal üç tutkal istiyorlarsa üç tutkal, iki tıraş köpüğü, işte bir sim, on strafor köpüğü gibi.
Mantıklı. Hadi bakalım. Şimdi seni güzelce evirdik, çevirdik, yoğurduk, temizliği de yaptırdık. Şimdi şov izlemeye hazırsanız ben ve slime'ım çoktan hazırız. Ama bu çıkan ses çok güzel. Acele etmek yok. Yavaş yavaş. Slime'ımızı korkutmadan. Wow! Gökyüzünden bakılmış bir okyanus gibi. Ah, şu delikleri kapatalım ki baloncuğumuzun ömrü uzun olsun. Adacıklar oluşuyor ve şimdi işte ses kontrol.
Arkadaşlar o kadar güzel oynanıyor ki. Yani bir dünya oyuncak slime setiyle yapmış olduğum slime çok eğlenceli oldu. Siz de beğendiniz mi? Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlarım. Evet, anladığınız üzere şimdi veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın, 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 hoşçakalın da hoşçakalın.